Sanko'da Öğle Molası canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Nöroloji Ana Bilim Dalı Başkanımız Profesör Doktor Münife Neyal. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocamla erişkinlerde epilepsi konusunu konuşacağız. Hocam dilerseniz öncelikle epilepsi nedir diye ilk sorumuzla başlayalım.
Epilepsi normal hayat koşulları sürerken, yani laboratuvar ortamda herhangi bir uyarı verilmeden kişilerin benzer şekilde nöbet aktivitesinin sonucu olan nörolojik kısa süreli duraklamaların yaşanmasıdır diyebiliriz. Yani beyindeki hücreler zaten bir elektrik deşarj üretiyorlar. İşleri bu. Ama eğer çok anormal aynı anda ve fazla sayıda bir deşarj olursa o zaman hangi bölgede bu uyarı çıkarsa o bölgede bir nörolojik fonksiyon bozukluğu ortaya çıkıyor ve bunun da klinik sonuçları görülüyor. Bu klinik sonuçların normal gündelik ortamda görülmesi durumuna birden fazla defa epilepsi diyoruz. Tek bir defa olursa buna yani bu tek tek olanlara epileptik nöbet ismini veriyoruz. Ama birden fazla olan nöbetlerde de epilepsi teşhisini koymuş oluyoruz. Yani bunun anlamı epilepsi tanısı koyduğumuz kişilerde bir tekrarlayan nöbetlerin olma olasılığı gündelik koşullarda vardır anlamına geliyor. Bu da tabii ki tedaviyle durdurulması ya da kontrol altına alınması gereken bir durum oluyor.
Peki hocam, epilepsi dediğimizde aslında Türkçe bir kelime değil. Peki epilepsiyi farklı isimlerle anıyor muyuz? Herkesin alışık olduğu, kullandığı farklı tanımlar var mıdır?
Var tabii, sara diyebiliyoruz, tutarak diyebiliyoruz, nöbet diyebiliyoruz. Hani birçok farklı bölgede de farklı şeyler söylenebiliyor ama genelde kullanılanlar bunlar Türkçe'de.
Peki hocam, epilepsi için sadece çocukluk çağında görülür gibi bir anlayış doğru mudur?
Değil, hayatın herhangi bir zamanında görülebiliyor epilepsi. Yani ileri yaşlarda, hatta çok ileri yaşlarda başlayabiliyor. Dolayısıyla epilepsi bir çocukluk yaş grubu hastalığı değildir. Bazı nöbet tipleri erişkinlerde daha fazla görülür, hatta çocukluk çağından daha fazla erişkinlerde görürüz. O yüzden her yaşta başlayabileceğini bilmek lazım.
Peki nadir görülen bir hastalık mıdır epilepsi?
Hiç değil yine. Toplumda görülme sıklığı yaklaşık %1,5-3 gibi çeşitli toplumlardaki çalışmalarda. Yani ortalama %2 gibi dersek, örneğin bir iş yerinde ya da bir okulda 3000 kişi varsa bu hesaba baktığınız zaman işte %2, binde 20, 60 tane epilepsisi olan kişinin o ortamda olduğunu varsaymak lazım. Yani aslında her bulunduğumuz noktada her 100 kişiden ikisi gibi epilepsisi var. Dolayısıyla öyle nadir görülen ya da çok tuhaf bir durum değil.
Peki hocam, bütün hastalarda vücutta, kollarda, bacaklarda kasılmalar olur mu? Ağızdan o köpük dediğimiz beyaz ya da işte köpükümsü sıvının gelme durumu görülebilir mi?
Hayır, aslında nöbetlerin bir kısmı çocukların da bazılarında gördüğümüz mesela ateşli konvülsiyonlara benzer şekilde böyle kasılmalıdır. Yani o ateşsiz de devam edebilir erişkin dönemde. Ve kollarda, bacaklarda kasılmalar, ani şuur kaybıyla düşme ve nefes durması şeklinde jeneralize nöbetler dediğimiz daha yaygın tutuluşu gösteren bir form görüyoruz ve en çok da o dikkati çekiyor. O yüzden aslında sara, tutarak vesaire dediğimiz zaman da halk arasında bu kastediliyor ama doğrusu bu şekilde olması gerekmiyor. Yani sadece bir bölümü böyle nöbetlerin. Ama demin de açıkladığım gibi hani beynin hangi bölgesinde anormal deşarj ortaya çıkmışsa o bölgedeki fonksiyon değişikliği söz konusu olduğu için, fonksiyon bozulduğu için bazen artıyor bu fonksiyon, bazen azalıyor, kayboluyor ama sonuç olarak bir anormal nörolojik fonksiyon ortaya çıkıyor. Hangi bölgede çıktıysa onunla ilgili belirtiler görüyoruz. Örneğin kokuyla ilgili bir alandaysa bu anormal deşarj, hastalar anormal kokular duyabiliyorlar. Ya da işte herhangi bir görüntüyle ilgili, görmeyle ilgili alanda ise görebiliyorlar. Ya da sadece kolu bacağı hareket ettiren kaslarla ilgili alandaysa bir tarafta işte çeşitli ritmik kasılmalar ortaya çıkabiliyor. Eğer bizim hafızayla, limbik sistemle vesaireyle ilgili dediğimiz alandaysa hastalar dalıp kalabiliyor. Bir süre için etrafın farkında olmuyor ama hiçbir görünür motor hareket de olmayabiliyor. Ya da aynı motor hareketi tekrar tekrar tekrarlayabiliyorlar dakikalarca. Ve bu hangi işi yapıyorlarsa nöbet başladığı sırada onun tekrarlanması şeklinde devam edebiliyor. Şuur bulanıklığı olabiliyor, şuur kaybı olabiliyor. Hayal görüyor gibi ya da bir yeri daha önceden görmüş, aslında görmediği bir yeri görmüş şeklinde hissedebiliyor. Ya da hiç bu bir şeyi yaşamış gibi hissedebiliyor, yaşamamış olduğu halde gibi beynin fonksiyonları ile ilgili her şeyden nöbet aktivitesi çıkabiliyor ve bununla ilgili de klinik belirti olabiliyor. Dolayısıyla aslında çok farklı belirtiler olabiliyor. Bunların en önemli bize epilepsi mi dedirten, yani bir sürü böyle günlük hayatta hissediyoruz aslında böyle şeyleri. Defalarca bazen işte o ya da bu şey tuhaf gelebiliyor bize gündelik hayatta. Ama ne zaman epilepsi düşünmeye başlıyoruz derseniz, en fazla eğer bunlar birbirine benzer şekilde ısrarlı bir biçimde tekrarlıyorlarsa düşünmeye başlıyoruz. Ve tabii orada birçok farklı klinik özellik de var. Süreden başlayarak işte tanımlanan durum nasıldır? Ama bazen hiç karar veremediğimiz durumlarda olabiliyor hakikaten. Anlatmakla, yani dinlemekle karar veremediğimiz durumlarda oluyor. Bu arada hemen aslında şunu söyleyeyim. Mesela epilepsilerde teşhis koymak istediğimiz zaman işte bir yaptıracağımız bir yardımcı tetkik yöntemi yok. Yani EEG yaptırıyoruz, MR yaptırıyoruz vesaire. Hani epilepsi olup bilen kişiler de etrafında epilepsi olan, epilepsili hastası olan kişiler biliyorlardır. Kan yaptırıyoruz ama bunları epilepsi teşhisi koymaktan çok nöbetin altında bir beyinle ilgili hastalık yatıyor mu? Ya da EEG bize daha sonra takip edilecek bir bilgi verebilir mi? Ya da hatta tanı koydurucu bir bilgi verebilir mi etiyoloji için diye yapıyoruz. Ama aslında bütün epilepsilere baktığımız zaman yaklaşık %80'inden fazlası zaten kendiliğinden ortaya çıkan, yatkınlıkla ortaya çıkan durumlar. Dolayısıyla her şeyi normal bulabiliyoruz. EEG'yi bile normal bulabiliyoruz. Onun için de epilepsi tanısı koymak için bir tetkik kullanmıyoruz. Sadece ayırıcı tanılar için, dışlama için kullanıyoruz ve aslında tanıyı hastayı dinleyerek, görenleri dinleyerek ve eskiden hani hastaneye yatırıp nöbeti görmeye çalışırdık ama akıllı telefonlar çıktıktan sonra şimdi artık çok daha kolay, hangi saatte nerede olursa olsun çevresindekiler bir video çekerek getirdikleri zaman nöbet aktivitesini nasıl olduğunu görerek teşhis koyuyoruz. Yani eğer başka bir deyişle bir nörolog epilepsi tanısı koymuşsa her şey normalde olsa tanı epilepsi. Ama bu arada tabii ki destek alması gereken hem klinik belirtiler var ki bunların en önemlisi aslında nöbet aktivitesinin çekilmesi. Yani nöbet olduğu sırada çevredekilerin onu bir videoya kaydetmesi bizim açımızdan çok çok değerli. Oradaki klinik özellikler, dediğim gibi süreler, yaş vesaire bir sürü şey beraber değerlendirilerek tanı konuyor. Yani aynı şey arka arkaya tekrarlıyor ise ve belli bir paterne uyuyorsa o zaman hakikaten epilepsi düşünülebiliyor ve biz de buradan yola çıkarak teşhis koyabiliyoruz.
Hocam az önce ufak bir geçiş yaptık ama epileptik nöbetler kişiye zarar verebilir mi?
Tek tek epileptik nöbetler hiç vermez. Yani böyle bir şey daha gösterilmedi. Ne insan, yani hasta takiplerinde ne laboratuvar çalışmalarda. Ama ya arka arkaya gelen nöbetler var. Bizim status epilepticus ismini verdiğimiz. Yani tek nöbet değil de arka arkaya biri düzelmeden öbürü gelen, süre giden nöbetler var. Onlar da bazen gerçekten uzun sürerse ve tedaviye dirençli olursa bazı kayıplar olabiliyor. Ama bu yani tek nöbetler için geçerli değil. O yüzden zaten hep diyoruz ki eğer nöbet tekrarlarsa arka arkaya mutlaka hemen acil servise başvurun, en yakındaki hastaneye gidin ki nöbet bir an önce durdurulsun. Tek tek nöbetler için ama böyle bir beklentimiz yok. Tek nöbet oluyor ve geçiyor. Çok da kısa sürüyor aslında. Gerçi şahit olanlara bazen böyle dakikalar gibi geliyor ama normalde nöbet 1-2 dakikadan uzun sürmüyor. Hastanın toparlanması da en fazla bir 15-20 dakika, yarım saatten genellikle uzun sürmüyor. Böyle durumlarda bir şey söz konusu değil, yani herhangi bir zarar söz konusu değil, böyle bir şey olmuyor. Ama tekrarlarsa orada bir risk var. Arka arkaya tekrarlıyorsa nöbetler 2 oldu, 3 oldu vesaire, o zaman hiç beklemeden gerçekten en yakın acile başvurmak lazım.
Peki hocam bazı hastalar hem zihinsel ya da fiziksel kısıtlıyken aynı zamanda epilepsi tanısı da konmuş oluyor bu hastalara. O zaman bu durum epilepsiye bağlı mıdır, değil midir?
Genelde değildir. Yani genelde değildir değil, neredeyse hiçbir zaman değildir aslında. Yani buradaki anlayışımız şu oluyor. İnsanların hani hakikaten böyle bir inanç gibi de söylem gibi de filan böyle bir şey de var. Yani sanki epilepsisi olanların zihinsel problemleri ortaya çıkacak ya da kısıtlılıklar ortaya çıkacak ya da işte daha sonraki şeyler hayatında problemler mutlaka işte artarak devam edecek gibi. Bu pek çok epilepsi için söz konusu değil. Genelde ama şöyle bir şeyimiz var, tam tersine zihinsel ya da fiziksel kısıtlılık yapan hastalıklar var. Bunlar pek çok, kimi kalıtsal, kimi işte sonradan oluşan, kimi başka hastalıklara bağlı, kimi travmaya bağlı. Pek çok hastalıkta hem kısıtlılık ortaya çıkıyor hem epilepsi nöbeti ortaya çıkıyor. Oradaki beyin bölgesi etkilendiği için dolayısıyla da öyle olunca sanki birliktelermiş gibi bir algı söz konusu olabiliyor ve tabii çok ürkütüyor herkesi. Ama demin de söylediğim gibi epilepsilerin büyük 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 bölümü zaten idiopatik dediğimiz, yani kendiliğinden ortaya çıkan bir yatkınlık şeklinde ortaya çıkan durumlar ve dolayısıyla da Herhangi bir başka hastalığa yol açmıyorlar, başka bir hastalığın sonucu olmuyorlar ve dolayısıyla da hani normalde sıradan epilepsilerimizin herhangi bir kısıtlılıkla ilgili bir sıkıntıları olmuyor. Eğer kısıtlılık yapan hastalık aynı zamanda da epilepsi nöbetine sebep olabilecek bir bölgedeyse ikisini beraber görüyoruz. Ama buradaki bağlantı epilepsi ona mı yol açıyor diyerseniz tam tersi.
Peki hocam, ailevi bir hastalık mıdır epilepsi?
Küçük bir bölümü evet, yani yine çok büyük bölümünde ailevi bir geçişten söz etmek mümkün değil. Ailevi olan bir grup var ama burada hep şuna dikkat ediyoruz. Yani çok da sık görülen de bir hastalık, demin söylediğim gibi. Eğer jenerasyondan jenerasyona aktarılan bir epileptik sendrom varsa, yani belirli klinik tabloyu her birey ailedeki tamamlıyorsa o zaman bunun genetik olduğunu düşünüyoruz. Bazı nöbet tipleri de daha bir genetik olma yatkınlığında, örneğin miyoklonik nöbetler gibi düşünebilirsiniz bunu vesaire ya da sendromik durumlar gibi. Ama bu bütün büyük grup için söz konusu değil. Yani herkeste olacak ya da herkeste aileden geldi, anneden babadan alındı ya da çocuğuna aktarılacak şekilde bir genetik geçişten bahsetmiyoruz. Ama küçük bir grupta bazı sendromik durumlarda olabiliyor. Dolayısıyla da hani onu da zaten izleyen ya da tanıyı koyan doktor o açıdan sorguluyor zaten ve kişilere bilgiyi veriyor. Yok böyle bir bilgi verilmemişse onu ailevi diye düşünmemek lazım.
Peki hocam, epilepsili kişilerin çocuk sahibi olmaları mümkün müdür?
Tabii ki. Yani zaten yine aynı şeyi söyleyeceğim ama %2'den bahsettiğimiz bir şeyde çocuk sahibi olmasalardı hepimizin dikkatini çekerdi herhalde. Hani hakikaten normal hayat sürüyor aslında epilepsili insanlarda. Yani epilepsili insanlar yani tabii mesela kontrollü nöbeti olmayan birisine biz diyelim ki ya da ilk tanı koyduk, daha kontrollü yani olup olmayacağını anlamadığımız bir dönemde her türlü önlemi almasını istiyoruz. Yani işte araç kullanmamasını istiyoruz çünkü trafikte nöbet geçirirse ciddi problemler ortaya çıkabiliyor. İşte denize, göle vesaireye girmemesini istiyoruz çünkü nöbet geçirirse yine çok sığ bir yerde bile zarar görebilir. Yukarı kontrolsüz, hani şey olmayan, koruyucu bir şey olmayan yükseklerde dolaşmamasını, açık işte bir ocak ateşinde bulunmamasını istiyoruz. Bunları hepsini uyarıyoruz. Yani dolayısıyla bunları nöbet kontrol edilinceye kadar kişilerin çok iyi bilmesi lazım, dikkat etmesi lazım. Ama mesela bu böyle durumda diyelim ki bir diyoruz ki işte pilot olmasan iyi olur ya da işte uzun yol şoförü olma ya da işte şu sordukları zaman gençler. Çünkü bunlar hani daha bir nöbet açısından sıkıntılı Meslekler olduğu için. Ama onun haricinde doğrusu biz hastalarımızla hayatta istedikleri her şeyi yapabileceklerini söylüyoruz. Evlenebilirler, çocuk sahibi olabilirler. Hani silahlı bir meslek seçmedikleri sürece ya da riskli bir meslek seçmedikleri sürece, yani sürekli şuur açık kalması gereken işte bir uzun yol şoförlüğü gibi vesaire bir meslek seçmedikleri sürece her işi yapabileceklerini söylüyoruz. Aynı şekilde kesinlikle çocuk sahibi de olabilirler. Buradaki tek mevzu özel, yani kadın hastalarımız açısından hamilelik sırasında dikkat edilmesi gereken ilaçlar var. Yani bazı ilaçların kullanılmasını istemiyoruz. Onun dışında bir sınırlamamız yok. Hastalara da bunun için şunu istiyoruz. Yani diyoruz ki işte eğer siz hamile kalmayı planlıyorsanız ya da işte mesela genç bir kız evlenmeye niyetlendiğin zaman ya da işte hamile kalma niyetin olduğu zaman, o zaman daha önceden bizimle konuş ki önümüzdeki aylar içerisinde bu bilgiyi aldıktan sonra biz ilaçları değiştirebilelim, düzenleyebilelim ve hamileliğe hazır hale getirebilelim. Onun dışında hiçbir kısıtlamamız yok.
Peki hocam, <coughs> özellikle herhalde hepimizin çok dikkat etmesi gereken şeylerden birisi epilepsi nöbeti geçiren hastalar ya da insanlar, vatandaşlar, yakınlarımız diyelim.
Her zaman karşılaşılıyor.
Peki epilepsi nöbeti geçiren birine nasıl bir davranışla yaklaşmalıyız, ne yapmalıyız?
Şimdi yani orada gerçekten hep karşılaşılıyor. Yani otobüste, parkta, her yerde karşılaşılıyor. Dolayısıyla evde, ailede, yani hakikaten yine %2'yi hatırlatayım. Çok tuhaf bir şey değil böyle bir nöbetle karşılaşmamız. Bir yapmamız gerekenler var, bir de yapmamamız gerekenler var. Ki o yapmamamız gerekenleri özellikle belirtmek lazım. Çünkü çok da inanılıyor bunların iyi fikirler olduğuna, yani insanlar tarafından bilmeyince konuyu. Örneğin hastanın nefesi duruyor, nöbet sırasında jeneralize bir nöbet geçiriyorsa ona nefes aldırabilmek için ağzını açmaya çalışıyorlar, bir şeyler sokmaya çalışıyorlar. Hatta parmağını sokmaya çalışıyorlar. Bunları asla yapmamak gerekiyor. Çünkü o şiddetli kasılma sırasında zaten bunu açamazlar ama nöbet durduğu andaki açılıp tekrar kapanırsa ağza sokulan şey parmaksa kopabilir. İşte herhangi bir işte obje ise kırılabilir, kopabilir, yırtılabilir ve ilk nefesle beraber de akciğere kaçabilir. Yani hem zarar gördüğüyle ne mi üzüleceksiniz ağzını açmaya çalışırken parmağı ısırılan kişinin, öbür taraftan iyi bir şey yapmaya çalışırken olumsuz bir şeye sebep olduğuna mı? O yüzden böyle durumlarda sadece aslında hastayı yan çevirmek lazım bir tarafına. Çünkü bulantı sıklıkla görülüyor ve hastalar kusabiliyorlar. Öyle bir durumda akciğere kaçmaması için bir yanına çevirip çok gevşek bir şekilde başını desteklemek yeterli oluyor. Hastaların nöbetin geçmesini beklemek. Yani bu da işte 1-2 dakika içerisinde zaten hasta rahatlıyor, nefes almaya başlıyor.
Diğer nöbetler kadar, diğer nöbetler zaten jeneralize nöbetler kadar insanları telaşa sürüklemediği için onlar da hemen 112 çağırıyorlar ama bu büyük nöbetlerde hastaya bir şey koklatmamak lazım, yüzüne vurmamak lazım, su dökmemek lazım, bir şey içirmeye çalışmamak lazım, ağzını açmaya çalışmamak lazım. Yani yapacağımız tek şey yan çevireceğiz ve gevşek bir şekilde koruyacağız ki sağa sola çarpıp ciddi travmalar geçirmesinler. Bu arada hani herhangi bir fiziksel zarar görür mü demiştiniz de biraz önce, belki nöbet sırasında düşmede filan bunu görebiliyoruz. Omuz çıkığı gibi, işte kol kırığı gibi çok şiddetli düşmelerde kafa travması da olabiliyor. Böyle durumlarda tabii ek önlemler almak gerekiyor ama öyle, yani böyle bir şey olmadıysa biz onu korursak başını çarpmasını ya da gövdesini çarpmasını gevşek tutarak engellersek, çok sıkmadan bu zararlardan da korumuş oluyoruz hastayı. Kendine gelirken tabii biraz dikkatli olmak lazım. Çünkü hasta ne olduğunu bilmiyor. Yani olayı hatırlamıyor adet olarak, yani olayın doğası gereği kişi nöbet geçirdiğinin farkında olmuyor bu tarz nöbetlerde. Bazı nöbetlerde oluyor ama bu anlattığım hani tutarak dediği bizim insanlarımızın nöbetlerde olmuyor. Öyle olunca da şaşkın oluyor. Yani ilk kendine gelirken çok şaşkın oluyor. Ve bir tehdit altında hissederse kendisini de dolayısıyla hani vurabiliyor, tekme atabiliyor vesaire, kaçmaya çalışabiliyor. Böyle durumlarda da kendisini de insanın koruması lazım. Biraz böyle tekme şeyinin mesafesinin dışında durmakta hasta kendine gelirken yarar var. Onu da bu arada hemen söylemiş olayım. Ondan sonra da orada eğer yapabiliyorsanız, sakin kalabilmişseniz, yani bunun eğitimleri de var. Bu tarz eğitimleri almış bir kişi ise bunu yapan, bu müdahaleyi yapan yani. O zaman genelde istediğimiz şey saat tutması, yani kaç dakikada durdu, nasıl oldu, bu bilgileri de alması ve çevreden birinin de aslında yolda müdahale yeterli değil tabii ki, 112'yi çağırması ve en yakındaki hastaneye götürülmesi için aracı olması lazım. Bunlar yapıldığı takdirde bence çok iyi bir müdahale olmuş olur. Bilmiyorum bir şey unuttum mu ama unuttuysak zaten arkadan gelir.
Peki hocam, epilepsi hastalarının yanında yakınlarının neler yapması gerektiğini konuştuk. Peki epilepsi hastalarının kendileri nelere dikkat etmeleri gerekir?
Yani aslında düzenli bir hayat iyi fikir. Şöyle, her nöbet tipi bilgisayardan etkilenmiyor ve bir de tabii ki bilgisayar Artık hayatımızın her noktasında, çocukların okulunda, eğitimde, her yerde. Dolayısıyla her şeyi kısıtlamak iyi bir fikir değil epilepsisi olan kişilere. Dengeli, düzenli bir hayat aslında yeterli. Yani yeterli uykularını almalarını istiyoruz. Bu üniversiteye hazırlanan öğrenciler için bile böyle. Belli bir saat alıştığı uykuyu mutlaka uyumasını istiyoruz. Düzenli beslenmesini istiyoruz. Beslenmede çok büyük özellikler yok. Yani böyle bir de inanışlarımız var, yumurta yeme, işte kola içme vesaire gibi, kahve içme gibi. Eğer ölçülü yapıyorsa kişi bunu, yani işte günde bir bardak kola içmekten böyle bir şey olduğu yok. Dolayısıyla öyle 1 litre kolayı yanına alıp oturmadığı sürece sorun yok. Ya da işte 10 yumurta yemediği sürece sorun yok. Yani ölçülü ve dengeli bir hayat sürdürmelerini istiyoruz. Ana fikir bu. Ama bu arada örneğin bilgisayar oyunları ya da çok hızlı değişen, işte ani renk değişikliği, ani hareket değişikliği olan klipleri falan seyrederken bazı nöbetler etkilenebiliyor. Aslında aileler biliyor aslında. Yani diyorlar ki mesela gidiyor dibine kadar televizyonun, orada kala kalıyor. O bir nöbet örneğin. Hani böyle durumlarda ya da önlem almak istiyorsak biz kendimizle ilgili, o zaman aydınlık bir ortamda, yani o ışık geçişlerinin kontrastını kesecek bir şekilde onu azaltacak bir ortamda izlemek lazım. Eğer bu yetmiyorsa güneş gözlüğüyle izlenebilir. Yani bir ödev yapacak örneğin çocuk ve bilgisayarda çalışması lazım ama bilgisayar kullanması yasaklanmış. Yani genelde artık yasaklamıyoruz, ortamı düzenleyip kullansın diyoruz. Ama çok zorlanıyorsak örneğin bir güneş gözlüğü, yine o kontrast kesmek yetecektir. Uykusuz olmamaya, düzensiz bir hayat olmamasına dikkat etmek lazım. Tabii ki içki ve sigara hiç tavsiye etmiyoruz. İçki saatleri bozuyor, yani ilaç alma saatlerini etkileşerek bozuyor. O yüzden istemiyoruz, düzensizleştiriyor. Sigara da genel sağlık şeyleri açısından, genel sağlık kuralları açısından ve hipoksik kalmaması açısından kişinin istemiyoruz. Dolayısıyla bunlara dikkat etmesini öneriyoruz. Ve tabii demin söylediğim şekilde hasta nöbetinin kontrolünün net olarak sağlandığından emin oluncaya kadar tehlikeli olabilecek yerleri kendisinin de fark etmesi lazım. Yani her birini doktorun hayal edip söylemesi mümkün değil. Örneğin demin söylediğim gibi damda kalmayacak, işte suya girmeyecek, ateşin başında, açık ateşin başında olmayacak gibi. Örneğin hasta eğer çok kontrolsüz, şeysiz bir cadde geçecekse, çok geniş, mutlaka ışıktan geçmek zorunda. Hani olur da caddeyi geçerken bir nöbet gelirse korunabilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu tarz şeyleri, işte araç kullanmayacak, bisiklete binmeyecek diyoruz ya. Bunun dışında kalanları da kendisinin biraz çevreyi gözlemlemesi lazım. Ve bu benim için tehlikeli olabilir nöbet geçirsem dediği alanlarda kalmamasında yarar var.
Hocam şu anda takipçilerimizden bayağı yorumlar ve sorular almaya başladık ama aralarından bir iki tanesini isterseniz, çünkü süremiz de sona ermek üzere, kısaca hemen cevaplar verelim. Hastada 3-4 saniyelik bir donukluk oluyor. Nasıl yaklaşmamız gerekir bu durumda diye.
Yine aynı şekilde aslında bu tekrarlayan bir şeyse ve hiç doktora gitmedilerse mutlaka gitsinler. Yaşını da tabii bilmekte yarar var. Ama onun dışında da video çekmeleri gittikleri doktorun çok hani kullanacağı bir şey olacaktır. Çok işine yarayacaktır. Bazı çok uzun takipleri de hatta hani gerektirmeyecek şekilde kolaylık yaratacaktır. Dolayısıyla video çeksinler mümkün olduğu kadar. Bu tarz bir şey izleyen herkes. Bu nöbet midir diye sormak için bir görüntü olması hekim açısından fevkalade yararlı.
Peki hocam yine EEG'ye dönüyoruz. EEG çekilerek o zihindeki bazı şeylerin kontrol edilmesi mümkün mü, sağlanabilir mi?
Hiç katiyen değil. Bu şey gibi. EEG'nin mantığı şu, aynı kalp grafisi gibi, yani EKG çeker gibi. Başa bağlanan elektrotlar sadece olanın kaydını yapıyorlar. Hiçbir dışarıdan girişim yapabilecek bir sistem değil. Aynı kalbin çalışmasının şey yapar gibi, kaydeder gibi beyin dalgaları da var. Aynı kalp dalgaları gibi beyin dalgaları da var. Bunların akışını kayda döküyorlar, kağıda döküyorlar yani başka bir işte. Öyle söyleyebiliriz. Dışarıdan bir müdahale yok. Yani dolayısıyla da aslında hiçbir çeşit biçimle benim bildiğim kimsenin yani beyin yıkama metotları dışında düşüncesini etkilemek mümkün değil ama burada zaten ne amaç o, ne teknik o, ne başka bir şey. Bu sadece basitçe bir biyoelektrik aktivite kaydı, aynı kalpte olduğu gibi.
Hocam bir takipçimiz de kullanmış olduğu ilacın şu anda çok bir faydasını görmediğini belirtmiş.
Düzenli kontroller mutlaka gerekiyor. Bu ara epilepsi hastalarının kontrolleri de biraz aksadı. Çünkü önce bir Covid dönemi geçirdik. Dolayısıyla aslında hiç hekim kontrolü olmadan ilaç almaya devam etti hastalar. Sonra da deprem nedeniyle aynı şey devam etti. Dolayısıyla şimdi bizim kendi hastalarımızda da gördüğümüz, çok uzun bir süredir görmediğimiz ama ilaç kullanan hastalarımız var. Dolayısıyla bence yani belirli bir kontrol sağlanması gerekiyor. Bu kişinin durumuna göre değişiyor. Yani 6 ayda bir olabilir, yılda bir olabilir ama pek yılda birden daha seyrek kontrol iyi fikir değil epilepsi için. Bazen daha da kısa sürede görmek istiyoruz hastaları. Dolayısıyla eğer ilaç fayda etmiyor diye düşünüyorsa mutlaka hekimle görüşmesi lazım.
Hocam bizim sorularımız bu kadar. Sizin bunların dışında eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Valla özel bir şey yok ama yani epilepsi çok sık karşılaşılan bir şey ve aslında hani bazen kişiler böyle bir damgalanacağız korkusuyla kimseye söylemiyorlar ama kimse hani aslında söylemedikleri kişilerin içinde de epilepsili insanlar olduğunu da bir hatırlamaları lazım. Yani kimseye bu konuda bir fikir vermiyorum. Yani niye söylemiyorsunuz demek istemiyorum ama hani bir yandan o saklarken aslında öbürünün de saklayabileceğini bilmek lazım. Kendilerini çok yalnız hissetmesinler diyorum. Onun haricinde takiplere devam etsinler.
Hocam bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli katılımcılarımız, canlı yayınımızın sonuna geldik. Bir sonraki canlı yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.